Oyun manyağından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle kanalımın ilk videosu olacak bu. Tanıtım videosu yani. Kanal tanıtım videosu. Evet arkadaşlar, bu kanal oyun gibi, vlog gibi gelebilir. Videolar tarzında gelebilir. Oyunlar çekeceğim. Oyunlar falan çekeceğim. Sonra böyle oyunlar falan oynayacağım. Mesela bir sürü oyun oynayabilirim yani. Siz de aşağıdan yazarsınız ve abone olursunuz. Gerçekten destek çıkmış olursunuz bana. Arkadaşlar şimdi bu kanal ne yani? Evet, ilk önce ben kendimi tanıtayım. Adım Emirhan, soyadım Kart. Öyle arkadaşlar, tanıttım kendimi. Böyle savaş tarzı, Minecraft olsun, LoL, League of Legends olsun ya da GTA olsun, GTA San Andreas gibi olsun. Öyle olacak. Kanalımızın adı Oyun Manyağı. Oyun Manyağı niye koydum? Çok oyun oynayan bir insanım ben. O yüzden öyle içimden geldi yapayım diye. Onun için oyunlar falan çekeceğim. Ya her tarz demeyeyim. Arada başka oyunlar ya da böyle mobil oyunlar bile oynayabilirim. Yani öyle. Siz sadece videolara like ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız işte destek çıkmış olursunuz. Şu an bir de arkadaşlar Paintçi aranıyor. Böyle kanalımın böyle profil, kapak resmi falan güzel yapan bir arkadaş olursa bana, ben o açıklama kısmında face'imi koyacağım. Oradan bana eklesin, ulaşsın. Böyle böyle resimler atsın. Ve ondan sonra Facebook'taki Facebook, bu ne la? Neyse pardon. Facebook'taki bir sayfa açacağım. O için Face açacağım işte. Böyle Facebook'taki sayfa falan açacağım. İlk hangi video çekeceğimi soruyorsunuz. İlk video Minecraft olacak. Hatta bugün bile gelecek şimdi. Şimdi çekeceğim. Survival oynayacağız. Sonra Hunger Games gibi tarz Skywars da oynayabilirim. Pardon arkadaşlar. Allah. Heh. Böyle tarz oyun arkadaşlar işte. Sadece bana Paintçi aranıyor. Yani Paint güzel böyle resim yapan varsa bana ulaşsın.
Yani bu kadar arkadaşlar. İlk Minecraft'tan başlayacağım. Yani sonra LoL de çekebilirim. Ondan sonra GTA'ya da başlayabilirim. GTA sonra başlayacağım. Öyle yani Most Wanted gibi şeyler, çok oyun tarzı şeyler gelecek. Yani haberiniz ola diyeyim. Siz sadece abone olun. Bir de like atın yeter o bana. Ya başka oyunlarda çekmemi istiyorsanız altta yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bay.